Hadi bu gece uyumadan önce bir hikaye anlatayım da sana. İçini ısıtsın güzelce. Kedileri sever misin? Hele pof pof uzun tüyleri olan tombul büyük kedileri. İyi huylu, sakin, kendini tatlı tatlı sevdiren kedileri. Peki ya kucağında bebek gibi tutabildiğin, sen uyurken ayağının dibine kıvrılan kedileri? Hikayemizin baş kahramanı işte aynen böyle bir kedi. Adı da Tommy. Gözleri yeşil, karnı beyaz, geri kalan tüyleri gri. Çok sevdiği bir ailesi var Tommy'nin. Şimdi büyük ihtimalle o da bir yatakta senin gibi. En iyi arkadaşının yakınına kıvrılmıştır. Onun da adı Ali. Ali bir ilkokul öğrencisi. Okulunu, öğretmenlerini çok seven, teneffüslerde arkadaşlarıyla futbol oynayan, ebelemece oynayan, koşmayı, eğlenmeyi çok seven bir çocuk Ali. Tommy, Ali'nin kedisi. Ali okula gidince ev Tommy'ye kalır tabii. Ali evden çıkınca sabahları önce gerim gerim gerinir Tommy. Evin her köşesinde ayrı ayrı uyuklar. Biraz yemeğinden yer, biraz suyundan içer. Sonra döner, bir başka köşeye kıvrılır. Uyuklar, dinlenir. Ali gelince okuldan eve bir renk gelir. Çünkü neşe getirir eve Ali. Enerji, eğlence getirir. Tommy bütün gün süren uykusundan uyanır Ali gelince. Tombul bir kedi olduğuna bakmayın. Hem çevik hem de oyun oynamayı çok seven bir kedidir Tommy. Ali ile de öyle tatlı oynarlar ki. Biliyor musun? Tommy hep böyle oyuncu bir kediydi. Ali ile tanışması da bir oyun sayesindeydi. Ali çok daha küçüktü. Tommy de küçüktü. Tüyleri hep pof poftu ama boyu böyle uzun, göbeği böyle kocaman değildi. Sokaklarda yaşayan, insanların arkada bıraktığı yemeklerle karnını doyuran bir kediydi.
Ali de o yaşlarda iplerle oynamayı çok severdi. Anne babası ona renk renk, çeşit çeşit ipler almıştı. Ali de bu ipleri kesip kesip birbirine bağlıyor. İpten oyuncaklarına süs ya da tasma yapıyordu. Her oyununa mutlaka ipleri de katıyordu. Bir oyununda mesela evdeki beyaz koltuğun yastıklarından, minderlerinden karlı bir dağ yapmıştı. Dağın zirvesine giden yola da ipleri döşemişti. Tıpkı gerçek hayatta yaptıkları gibi. Dinozorları o rengarenk iplere tutuna tutuna çıkmıştı dağın zirvesine. Dağ tırmanışı zorluydu tabii. Ama işin içinde ipler olunca çok da keyifliydi. Bir başka oyunu da oyuncaklarına iplerden yeni saç modelleri yapmaktı. Annesi eski bir paspasın kalın ipten uçlarını kesmesine izin vermişti. O ipleri mavilere, morlara boyamışlardı. Ali de bebeklerine mavili morlu saçlar yapmıştı. Sonra peluş kurbağasına sarı yünlerden Rapunzel gibi upuzun saçlar yaptığı gün ne de eğlenmişti. Hediye paketi ipleri de vardı. Hediye paketi iplerini makasın bir tarafıyla çekince kıvır kıvır yapmayı öğretmişti kuzeni. Evdeki oyuncakların saçları Ali isteyince kıvır kıvır rengarenkti. İpleri çok severdi işte Ali. Evden çıkarken de mutlaka büyüklü küçüklü iplerle doldururdu ceplerini. E nerede nasıl ipe ihtiyaç olurdu belli olmazdı tabii ki. Temkinli olmak en iyisiydi. Bir gün babasıyla parka gitmişlerdi. Havanın serin, güneşin pırıl pırıl olduğu bir cumartesiydi. Parkta salıncaklarda hızlı hızlı sallanmıştı Ali. Salıncak neredeyse ağaçların dallarına değecekti. Havada uçuyor gibi hissetmişti kendini. Sonra kaydıraklardan kaymıştı. Park alanındaki tek kişilik küçük trampolinlerde zıplamıştı. Halatlarla havada asılı duran, bir ileri bir geri gidip gelen uzun ince bir tahta parçasının üzerinde dengede durmayı öğrenmişti.
Yorulunca babasıyla yapraklar ve çalı çırpı toplamış. Bir köşede iplerinin de yardımıyla yaprakları ince dallara bağlayarak minik heykeller üretmişti. Bir tane de uzun, kalıncana bir dal bulmuşlardı. Ali o dala neredeyse Ali'nin boyu kadar uzun ipler bağladı. İpler farklı kalınlıklarda, farklı farklı renklerdeydi. Bu farklı farklı iplerin uçlarına da yapraklar bağladı ince ipleriyle. Babası dedi ki, bu çok güzel oldu Ali. Odanın duvarına asabiliriz bence. Ali eserini gururla taşıyarak eve kadar getirdi. Ama kolları yorulmuştu tabii ki. Ufaktan yerlerde sürünmeye başlamıştı ipleri. Apartmanlarına girmek üzereydiler ki bir güç Ali'yi geri çekti. Ali neredeyse dengesini kaybedip düşecekti ama düşmedi. Merakla arkasına dönüp bakınca kimseyi göremedi. Şaşırdı tabii. Ama sonra bir kere daha çekildi ipleri. Kimdi bu arkasındaki? Cevabı arkasındaydı tabii ama yerdeydi. Minik, pofuduk, gri beyaz bir kedi. Tommy. Ama tabii o zaman adı Tommy değil. Grili sokak kedisi. Ne yapıyorsun sen? Diye çıkıştı Ali. Onun için değerliydi ya eseri. Tabii onu korumak istedi. Ama nasıl parlıyordu kediciğin gözleri. Azıcık iplerle oynasalar ne olurdu ki sanki? Tabii ki yavru kediler oyunu çok severdi. Çocuklarla oynamak isterdi. Tabii ki oyunu seven bu yavru kedi Ali ile oynamak isteyecekti. Sopayı havaya kaldırıp ipleri kedinin üzerinde oynatmaya başladı Ali. Ah Tommy! Hop hop hoplamaya başladı tavşan gibi. Nasıl çabalıyordu yakalamak için ipleri. Ve ucundaki yaprakları yakalarsa nasıl seviniyordu sevimli kedi. Bu ne kadar tatlı, ne kadar oyuncu bir kediydi. Hadi artık hava iyice soğuyor, eve girelim Ali deyince babası, Ali hiç eve girmek istemedi. Aslında eve girmek değil de kediciyi arkada bırakmamaktı derdi. Çok da küçüktü bu kedi. Ne yapacaktı sokaklarda tek başına? Ne yiyecek, ne içecekti?
Hava gerçekten de soğuyordu. "Babacığım, bu kedicik tek başına sokaklarda üşümez mi?" diye sordu Ali. Babası Ali'ye hak verdi. Bir yandan da merak etti. Acaba var mıdır bu kediciğin bir ailesi? Ama babasının sözlerini şöyle duymuştu Ali. Acaba biz mi olsak bu kediciğin ailesi? Eğilip kucağına aldı küçük kediyi. Ali'nin de kolları küçüktü ama Ali'nin kollarının arasında iyice küçücük kaldı kedi. Başını Ali'nin göğsüne dayayıp kapadı gözlerini. Mırr mırr diye bir keyif şarkısıydı söylediği. Ah, bu kedicik ne kadar sevimliydi. Annemle de tanışsalar olmaz mı diye sordu Ali. Babası anlamıştı Ali'nin aklındaki fikri. Aslında o da çok sevmişti bu grili yavru kediyi. Üzerindeki kirden, taranmamış tüylerinden de sokaklarda yaşadığı belliydi. Hadi tanışsınlar bakalım dedi. Beraber bir kere girdiler evin kapısından içeri ve işte o andan itibaren evlerinin bir parçası oldu grili yavru kedi. Sokak kedisi değildi artık. Bir ev kedisiydi. Kedinin evlerinde kalacağı belli olunca adı ne olsa ki diye sordu Ali'nin annesi. Beğendikleri isimleri tek tek söylediler kediye. Mıstık dediler. Kedi dönüp bakmadı bile. Pofuduk dediler. Yok. Duman? Mm-mm. Pati? Mm-mm. İlgilenmedi kedicik bu isimlerle. Dönüp bakmadı bile. Türkçesi çok iyi değil galiba diye bir şaka yapınca babası, o zaman İngilizce bir isim olsun diye cevap verdi annesi. Aklına gelen ilk İngilizce ismi söyledi. Tommy. Duyunca bu ismi, daha önce hiç oralı olmayan kedi dönüp baktı Ali'nin annesine. Başını yana eğip miau diye selam verdi. Güldüler hep beraber. Belli ki kedinin adı Tommy'ydi.
İşte böyle sokak kedisi, grili yavru kedi oldu bir ev kedisi. Hem de ev kedilerinin en sevimlisi, en tombiği. En büyük marifeti başını koyduğu gibi uyuyabilmesi. Evdeki her köşe ona yatak ya, en sevdiği yatağı Ali'ninkisi. Gündüzleri uyuduğu yetmezmiş gibi gece olup da gelince Ali'nin yatma saati, Ali pijamalarını giyinirken daha geçer odaya Tommy. Kıvrılır Ali'nin yatağının üstünde. Her gece Ali yatmak için odasına girdiğinde önce alır kucağına Tommy'yi. Koca göbeğini açar Tommy. Ali tatlı tatlı sever kedisini. Göbeğini, tüylerini, en azından bir iki dakika beraber, keyifle, sevgiyle vakit geçirirler uyku öncesi. Tommy'yi severken öyle rahatlar ki keyif içinde girer yatağına Ali. Ali yatağına girip yerleşince de yatağa geri atlar Tommy. Ali'nin ayaklarına doğru sokulur. Yumuşacık, sıcacık, pofuduk bir yastık gibi. Tommy'nin sıcaklığını bacaklarında, ayaklarında hisseder Ali. Her gece beraber dalarlar uykuya. Her gece birbirlerinin sıcaklığını hissederek dalarlar uykuya. Her gece bir uyku hikayesi dinleyerek dalarlar uykuya. Bir yandan hikayesini dinler Ali. Bir yandan da Tommy'nin mır mır diye söylediği keyif şarkısını. Öyle kolay gelir ki Ali'ye uyku saati. Uykuya dalmak öyle kolaydır ki. İyice yatağa kendini bırakır Ali. Başının altında yastığı, ayağının dibinde kedisi. Ne olduğunu anlamadan tatlı bir uykuya dalar Ali.
Ali'den hemen önce Tommy de uykuya bırakır kendini. İşte bu Ali ile uyuduğu uyku. Uyuduğu uykular içinde en sevdiği. İyi geceler Ali. İyi geceler Tommy. İyi geceler tüm çocuklar. İyi ki var kedilerin sevenleri.